Merhaba sevgili yaylar. Yeni ay maddi durumunuz ve bütçenizle ilgili konulara işaret ediyor. Sosyal yaşamınız nedeniyle bazı harcamalar yapabilirsiniz. Gelir ve giderlerinizi etkileyecek iş ve kariyer konuları gündeme gelebilir. Bugün on Ocak iki bin on altı Pazar, Güneş günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay üç otuz ikide Güneş'le birleşecek ve on dokuz derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğacak. Oğlak Burcu yeni ayı iş, çalışma, kariyer, görev ve sorumluluklar, toplumsal statü, otorite pozisyonları, aile büyükleri, lider ve yöneticilerle ilgili kavramlara dikkat çekiyor. Bu alanlarda yeni uygulamalar, başlangıçlar olabilir. Oğlak Burcu'ndaki Plüton ve Koç Burcu'ndaki Uranüs arasındaki sert açı, radikal değişimler ve güçlü dönüşümler için cesaret verebilir. Başak Burcu'ndaki Jüpiter yeni deneyimler ve girişimler için de destekleyici enerjiler veriyor. Satürn-Venüs kavuşumu toplumsal konularda bazı hukuksal düzenlemeleri de zorunlu hale getirebilir. Ay on dokuz kırk birde Merkür'le kavuşacak ve boşluğa girecek. Ay yirmi iki yirmi dörtte Kova burcuna geçecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.